Yanımda özellikle de hanımlar ekran başında diyorum. Çünkü hepimizin aslında hayatının en büyük ve önemli parçası olan temizlik kısmının o ürünleri sizlere kimyasal hiçbir madde olmadan organik hallerini sunan, hatta ve hatta o kokuların bile esans değil de birebir çiçeklerin kendilerinden almış olan ürünleri sizlere üreten, aynı zamanda da sunan işletmemizin sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Bayram Şahan Beyefendi ile beraberiz.
on yıldır bu işi yapmaktayız. Ee, ENSAR Kimya Temizlik. Üretim yerimiz Adana Merpa Kimya'dan. Biz burada satışını yapıyoruz. Ee, bütün ürünlerimizin T S belgeleri, I S O belgeleri mevcuttur. Ve kendimizi kullandığımızı insanlara kullandırıyoruz. O yüzden bizim için öncelikle kalite önemli olan, sağlık önemli olan.
Hem üretimhanenizle hem de aynı zamanda da e, kimyagerlerinizle olan çalışmalarınızla birlikte hanımlara özellikle muazzam temizlik ürünleri sunuyorsunuz. Hepimizin sevdiği ve önem verdiği bir algı diyorum ben. İçerisinde biraz kimya karıştığından dolayı temizlik ürünleriyle alakalı üretimhanenizde, kimyagerlerinizle yapmış olduğunuz çalışmalar, yani ürünlerimizden bizlere biraz bahseder misiniz?
Ürünlerimiz genellikle kimyasal değil, bitkisel bazdadır. O yüzden herkesin kullanabileceği çok güzel bir ürünlerdir. Bunlar elleri tahriş etmez, insanların sağlığına zararlı değildir. Bu nedenle insanlarımız hem kullanan insanlar çok memnundur. Bizim için önemli olan da müşterilerimizin memnun olmasıdır.
Peki ürün yelpazemizden biraz bahsedebilir miyiz? Yani sadece tek bir temizlik ürünü üzerine mi çalışma sürüyoruz? Yoksa biliyorsunuz milyonlarca temizlik ürünü söz konusu. Bunların organik hallerini sizler bizlere sunuyorsunuz. Özellikle de benim gibi deterjana alerjisi olan hanımlar için buradan sesleniyoruz onlara. Sizler ürün yelpazemizden biraz bahseder misiniz?
Evet. Bizim ürün yelpazemizde on altı çeşit parfümlerimiz, genel temizliklerimiz ve artı bor karışımlı genel temizliklerimiz mevcuttur. Özellikle X-Men dediğimiz bir ürünümüz vardır. O tamamen doğal ve bitkiseldir.
Peki X-Men'in özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz? Nerelerde kullanabilir hanımlar bunları? Ee, her alanda tüketime uygun mudur?
Evet, X-Men genel temizlik maddesi camlarda, aynalarda, yerlerde, bütün mevcut temizliklerde kullanılabilen bir üründür. Kesinlikle elleri tahriş etmez, kesinlikle kimyasal değildir.
X-Men bizim vazgeçilmez favori ürünümüz dedik. X-Men'in özellikleri neler peki? Her alanda kullanılabiliyor mu? İçeriğinde neler var? Ee, organiğin üstü bir temizlik ürününden bahsediyoruz şu anda.
Evet.
Sizin de göz bebeğiniz olan ürünü bizlere tanıtır mısınız?
Evet. X-Men genel temizlik maddesi camlarda, aynalarda, yerlerde kesinlikle iz yapmayan bir üründür. Kesinlikle toz tutmayan bir üründür. Yağmur, camları sildiğimiz zaman yağmur, e, izleri bırakmayan bir üründür. Ve kokusu hoş bir sadedir. Kesinlikle bunları kokusu rahatsız etmez.
Bu yüzden e, hem bitkiseldir, içinde kimyasal bir yoktur. Kesinlikle o çiçek özlerinden yapılmış bir bitkisel bir X-Pen'dir.
Ağır kimyasallara müdahil olan temizlik ürünlerinin haricinde bir şey bu. Muazzam kokulardan bahsediyorsunuz sizler.
Evet.
Her alanda da kullanılabiliyor. Peki bakıldığında evet birçok ürün yelpazesine sahipsiniz. Ama e, sizlerin kendi markalarından bu kadar önem verenler de temizlik üründe, sabun denildiğinde, şampuan denildiğinde, koku denildiğinde birçok alana aslında ev sahipliği yapmanızı isteyeceklerdir.
Tabii ki.
İleriye yönelik baktığımız zaman fabrikasyonumuza, yani üretimimize neleri eklemek istiyoruz?
Bütün temizlik ürünlerimizin her çeşidinden daha üstün bir şekilde teknolojiyle yaparak, bütün sistemimize, bütün temizlik ürünleri, bütün hijyenleri yaparak ve Türkiye'mizin seksen bir ilinin dokuz yüz yirmi iki ilçesine de hizmet vermek istiyoruz.
Bütün ilçelerin her birinde sizlerin ürünlerini kullanacağımıza ben şimdiden canı gönülden inanıyorum. Bizim de çorbada bir tuzumuz olduysa ne mutlu adıma diye kendime de buradan sizlerin karşısında bir teşekkür almak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Onur oldum bizlerle sohbetinizi gerçekleştirdiğiniz için. Ama e, işin ürünlerin tanıtımından sonraki biraz da üretim esnasına geçmemiz, orayı aydınlatmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü sizler bu ürünlerin üreticisiniz. Tamamıyla patentiyle birlikte her şeyi sizlere ait.
Tabii ki.
Raporlamayı, ürün kontrollerini, test kontrollerini ne şekilde sağlıyorsunuz?
Bizim fabrikamızda kimyagerlerimiz mevcut bir şekilde hem kontrollerini yapıyor. Ayrıca kardeşlerim ve de beraber bizlikte çalıştıkları arkadaşlarımızla birlikte, özellikle Kadir kardeşim ve Ömer abimle birlikte bütün mevcut, bütün belgelerine de bakarak titizlikle önemli olan sağlık diyoruz ve özellikle sağlık açısını çok ön plana çıkartıyoruz. O yüzden bütün e, patentlerini olsun, ondan sonra e, I S O belgelerini olsun.
Ürün içeriklerine varana kadar bütün belgeleriyle birlikte, özellikle de en güzel bir algı burada bir aile işletmesi yapıyorsunuz ve büyük bir işin de sahibisiniz.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Onlarla birlikte dört dörtlük kontrolleri, yani aslında ekran başındaki izleyenlerime de duyuruyorum. Birinin gözünden kaçsa öbürünün gözünde asla takılma, takılır, asla yakalanmadan kaçmaz diyorum.
Kesinlikle.
Yani ürünler net bir şekilde kontrolden geçiyor.
Evet.
Bu ayrıcalıklı alçak gönüllülüğü de sağladığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü ben ürünü üretiyorum, kimyagerler başında dursun demiyorsunuz.
Güzel.
Sizler bizzat kontrollerini sağlıyorsunuz. Peki ürünlerimizden şu anda Kayseri merkezli çalışıyoruz.
Evet.
Adana'da da fabrikamız mevcut.
Evet.
Ama e, ürünlerimizden sadece Kayseri ve Adana bölgesi mi e, faydalanabiliyor diye bir soru geliyor.
Şu anda sadece Kayseri'deki ve on altı tane ilçesindeki mevcut yerlerimiz hizmet veriyoruz. Ama inşallah büyük bir inşallah Türkiye genelindeki dokuz yüz yirmi iki tane ilçeye de inşallah ulaşmaya çalışacağız. Biz Kayseri'nin on altı tane ilçesine de hizmet veriyoruz. Şu anda binalar, oteller, okullar, hastanelere hizmet veriyoruz ve hizmet verdiğimiz insanlar da bize teşekkür ediyorlar. Böyle bir ürünleri ortaya çıkarttığınız diye. Artı dokuz yüz yirmi iki tane Türkiye genelindeki ilçelere de hizmet vermek istiyoruz. Mevcut altyapımız tamamdır ama hizmet veriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Onları da sizin ürünlerinizle, özellikle de organik temizlik malzemesiyle, e, buluşturduğunuz için. Çünkü çok önemli bir konu aslında baktığımız zaman. Ama sizler şimdi dediniz ki okullara, iş yerlerine, e, fabrikalara vesaire üretimde tabii ki de tüketime sunuyoruz. Ama, e, hanımefendiler diyecek ki bizler alamıyor muyuz? E, bireysel, bireysel olarak da alabilirler mi?
Tabii ki alıyorlar.
Sizlerin ürünlerinizi kullanabilirler mi?
Tabii ki özellikle yani Türkiye genelinin neresinde olurlarsa olsunlar istedikleri zaman biz kargoyla gönderiyoruz.
Bu bilgiyi de onlarla paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü sabırsızlıkla sizlere ulaşmanın dört gözle yollarını merak ediyorlar diye düşünüyorum şu anda.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler sizlerle?
Sosyal medyada özellikle de e, Instagram'da, e, Facebook'ta buradan ulaşabiliyorlar ve oradaki iletişim numaralarımız da mevcuttur.
Teşekkür ediyoruz. Onlarla bu bilgiyi de paylaştığınız için dört dörtlük hizmete yedi yirmi dört uzman kadroyla devam ediyoruz. Hem sosyal medyalardan hem de ürünlerimizin satış noktaları, noktalarından diye bildirmiş de olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlere aktarmak, bildirmek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonrasında da röportajımızı sonlandıralım.
Teşekkür ederim. Öncelikle gel- geldiğiniz için, bizleri ziyaret ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Biz sağlık için kalite diyoruz. Kaliteden ödün vermeyin diyoruz.
Teşekkür ediyoruz bu kıymetli sohbeti bizlerle gerçekleştirdiğiniz için.
Rica ederim.
Evet efendim, sizlere en başta söylediğim gibi tamamıyla organik, doğal üretiminden tutun satışına varana kadar bütün kontrolleri bizzat kendi ve kardeşleriyle birlikte ortak işletmiş olduğu şirkette raporlar dahilinde hem kontrol eden hem de sizlere sunan bir iş insanıyla tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Kayseri'de tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.